Hadi Hilal say bakalım. Bir, iki,
Dört, beş, iki, dört, beş.
altı.
İki, dört, beş.
Saklandı abi. Hadi bul bakalım. Nereye saklandı acaba abi?
Ha?
Nereye saklandı Hilal? Sobe! Sobe! Hadi Gökay şimdi sen say anneciğim. Hilal saklansın. Hadi Hilal saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hilal gel saklanalım biz. Gel saklanalım.
Neredesiniz?
Hadi ara bakalım Hilal anneciğim. Hilal.
Burada.
<laughs> Sobe yap. Hilal çabuk. Duvara duvara sobe yap. Hadi şimdi Hilal yumsun, Gokay saklansın.
Anneyi almadım biz de.
Gokay hadi.
Annesi anne. Adamın pastanesi nerede anne?
Kimi arayacağım?
Anne, annesinin.
Bak Hilal saklandı, yok Hilal. Ara bakalım Hilal nerede? Hilal kaçmış gitmiş. Kalk. Sobe. Sobe. <laughs> Sobe.
Annesi de arayacağım.
Hadi ara bakalım. Ne diyeceksin annesine? Hilal'in suyu burada ama. Burada çantada.
Bakalım hadi.